Beku? Yavrular ne yapıyor yavrular? Bir tanesi tam dibe gitmiş ya. Sen ne bakıyorsun? Nereye bakıyorsun sen? Uzaylı gibisiniz, uzaylı. Beku? Piş, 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 piş. Nereye bakıyorsun? Ne var orada? Hiçbir şey yok orada. Sen nereye bakıyorsun? Sen de sosis mi istiyorsun? Hı? Kokusu size de geldi mi? Bıtı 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 bıtı. Hadi ye bakalım hadi. Piş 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 piş. Şu ikisi üşümüş herhalde biraz. Buralar hava da çok dengesiz. Hadi Beko, ileride belki izlersin, anıların olur böyle. Hadi bakalım, akşam görüşürüz yine. Tatlı kedicikler ve anne kedi.